Uçak biletimizi aldık ve ardından havalimanımıza geldik. Şimdi çıkış pulu ödeyeceğiz. Ülkeden çıkarken 150 lira bir çıkış pulu parası var. Burada nakit ödeyebilirsiniz, kredi kartıyla ödeyebilirsiniz. Aynı zamanda da yani para üstünüzü falan da alabileceğiniz şekilde düzenlenmiş zaten. Kağıt para da kabul ediyor. Para üstünde alabilirsiniz. Şu andaki fiyatı 150 lira 2023 yılı itibariyle. Çıkış pulumuzu ödedik. Şimdi biraz gezinelim. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, havalimanının içerisinde bence yemek yemeye kalkmayın. Fiyatları az çok göstermeye çalışacağım size. Genel olarak 120, 130, 150, 170 lira civarında tek sandviçler, öyle söyleyeyim size. Şimdi Tiflis Havalimanı'na inmiş bulunmaktayız. Pasaport kontrolünden geçtik. Çok büyük bir havalimanı diyemem ama çok da öyle küçük de falan değil. Yeterli gayet. Ama uluslararası yazdığı için daha büyük bir havalimanı vesaire de bekliyordum açıkçası. Böyle banka şeyleri var. Küçük ofisleri var. Buradan paranızı bozdurabilirsiniz. Aynı zamanda buradan sim kart alabilirsiniz. 7/24 açıklar bu arada. Günün her saati bunu alabilirsiniz. 19 liraya vesaire var. Burada avantajlı paketler de yer alıyor. Buradan da bakabilirsiniz. Şu 15 liralık paket gayet avantajlı, 35 GB zaten fazlasıyla yetiyor. Aksine hatta fazla kalıyor, öyle söyleyebilirim. Şehrin her tarafında genel olarak bedava Wi-Fi'ler var, mevcut yani. Şimdi burada şöyle bir banknot var. Böyle bir kaplan ya da aslan sembolü olan, onu göreceksiniz mutlaka. Böyle turuncu her yerde mutlaka var. Georgia Bank diye geçiyor hatta genel olarak. Şimdi buradan bilet alabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada uçaktan indikten sonra herhangi bir şekilde taksi, Uber'e para vermenize gerek yok. Oradan al, yani normal kendi kredi kartınızla dokunmatik temassız özelliğiyle otobüse binebilirsiniz. Otobüsle merkeze geldik arkadaşlar. Şu an sabah. Sabah 7'de başlıyor otobüsler. Sonra devam ediyor. Burası Tiflis'in meydanı. Şimdi şöyle iç sokaklarından falan geçelim arkadaşlar. Şimdi buralarında böyle bizim aslında halılarımıza benzer halılar var. Böyle eski birçok şey mevcut açıkçası. Böyle el dokuma vesaire falan işlemeciliğiyle yapılmış. Genelde böyle bizim hanım teyzelerimizin yaptığı gibi işte ürünler var. Burada da yine böyle el emeği, göz nuru birçok şey var. Genel olarak fiyatları zaten çok ucuz. 5 lira, 10 lira vesaire falan değişiyor. Şunlar çok güzelmiş. Fiyatları da dediğim gibi çok yüksek diyemem tabii ama işte ülkemizde bulunan maalesef kur sebebiyle biraz da tabii bize fiyat olarak yüksek gelebiliyor ama yine de Türkiye'deki kadar değil. Şöyle bakın, şöyle güğümler falan var. Hani bizim kültürümüze az çok bence benziyor diye düşünüyorum. Hatta genel olarak benziyor. Yani sadece farklı dinlere sahibiz diyebilirim. Şehrin tam merkezinde şöyle bir kilise yer alıyor. Şurada bir tane kedi gördüm. Tabii ona da birazcık bir <laughs> kedi gördüğüme dayanamam. Gel bakalım şuraya. <laughs> Tipe bak. Maması da var. Aa, çok rahat şu an. Keyfi yerinde. Şöyle biraz sevelim. Arkadaşlar bu arada sesi sonradan <laughs> kaydediyorum. Çünkü ilk videom bu. Ve ben taktığım gimbal'da şey olmamış. Ses kaydı almamış maalesef. O yüzden kusura bakmayın. Sonradan tabii üzerine ses ekliyorum şu anda. Böyle bir kilise. İçerisi çok güzel. Fakat içerideki papazlarla falan <laughs> çok fazla papaz olmamanızı <laughs> çok güzel espriydi. E, yani sizin için diliyorum. Çünkü şöyle bir şey, çok fazla insan canlısı olduklarını düşünmüyorum. Fotoğraf çekilmek istediğimde bayağı bir böyle işte kaçıp gitmişti falan adam yani. Şu anda zaten az sonra o papazı da göreceksiniz zaten. Peder mi papaz mı artık neyse. Yani şöyle sanırım saygısızlık gibi falan düşündü ama bizim amacımız sadece birlikte güzel bir fotoğraf çekilmekti. Şöyle göstereyim arkadaşlar. E, içeride zaten bu şekilde işte ayinler vesaireler falan yapıldığını düşünüyorum. Tabii ki bilgisi olan arkadaşlar bizi daha iyi aydınlatabilirler. Bu şekilde dilekler dileniyor diye biliyorum. Mumlarla bu şekilde dilekler dileniyor. İçerinin mimarisine gerçekten hayran kaldım şu anlamda. Hiçbir şey bozulmamış. Her şey olduğu gibi eski günlerindeki yapısını aynı şekilde korumuşlar. Zaten Tiflis'in genel olarak bütün yerleri bu şekilde. Yani birçok özelliği korunmuş şekilde. Şöyle duvarlarına bakın, birçok yerine bakın. Yani birçok eski kalıntısından tutun. Her şey, yani aklınıza gelebilecek her şey gerçekten çok eski ve tarihi. Zaten bu yüzden çok fazla turist alan bir şehir diyebilirim. Burada şöyle eski bir şey görmüştüm böyle farklı bir herhalde eski çok eski tarihe ait böyle bir deri gerdirerek yazılmış bir sütun gibi bir şey işte arkadaşlar. Çok fazla böyle tarih şeyleriyle çok bilgim yok, kusura bakmayın. Sadece size göstermeye çalışıyorum. Elimden geldiğince bildiğim kadarıyla size bilgi vermeye çalışıyorum. Yani mimari yapısı gördüğünüz gibi bu şekilde.
Çok eski bir kilise zaten. Hani bayağı bir tarihi. Şurada da bir güzel bir taht var. Taht mı? Bu ne anlama geliyor onu da bilmiyorum bu arada. İşte fotoğraf çekilmek istediğim hatta peder buydu. Fakat bayağı <laughs> ters tepki vermişti bana. Ya bilmiyorum, belki de doğru olanı yapmış olabilir. Ben o konuda yanlış düşünüyor olabilirim. Çünkü fotoğraf çekilmek istedim ama kendisi istemedi. Olabilir. Sizi bu konuyla sıkmayayım yani. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada müzik yapan bir arkadaş vardı. Gerçekten videonun keşke sesi konusunda bir sıkıntı çıkmasaydı ve müziğini falan duysaydınız. Çok güzel bir şekilde müzik yapıyorlar sokakta. Şöyle küçük bir parkı var. Yine bir tarihi bir anıt gibi bir şey yer alıyor. Yine burası da yine merkez içerisinde bulunan bir yer. Etrafında zaten çok fazla bir şey yok. Bir ağaçlar vesaireler falan. Küçük bir park ama hani tam merkezin içerisinde olduğu için ve içerisinde şu sütunları gösterebilmek için size de çekiyorum. E, ileride bir düğün var sanırım. <laughs> Hem Tiflis'te de düğün vesaire falan, işte gelinlik vesaire falan. İşte damatlar, gelinler nasıl, bizim ülkemizden farklı mı? Ufak da olsa bir göstermiş olacağım size. Çok da farklı değil arkadaşlar. Zaten kültürlerimiz inanılmaz yakın birbirine. Sadece dediğim gibi belki de farklı dinlere sahip, aynı milletleriz diyebilirim. Yani çok yakın kültürlere sahibiz. Yiyeceklerimiz, içeceklerimiz zaten ilerleyen videolarda zaten onları daha güzel şekilde göstereceğim size. Şu an bu sadece böyle bir şehir turu olacak. Burada şimdi iç taraflara doğru giriyoruz. Bu merkezin içerisinde burası. Ve yine bir tane tekir kedi. Buranın tekir kedileri bol bayağı. Şöyle güzel sanat sokakları falan var böyle. İşte daha tarihi böyle dokusu olan sokaklar. Sol tarafımızda bir gazino var. İşte orası genel olarak herhalde bu kumarhane falan filan bu tarz şeylerin olduğu bir gazino. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle burada barlar falan var, kafeler var. Nargile kafeler bayağı bir ünlü. İlginç gelmişti bana mesela normalde yani nargile kültürünü galiba <laughs> Gürcülere bayağı bir sanırım biz yansıtmış mıyız artık? Onlarda da var mıydı bu özellik zaten bilmiyorum. Ben buraya 2 yıl önce geldiğimde bu sokaklarda yürüyecek yer yoktu. Hani bayağı bir kalabalıktı ama nedense bilmiyorum bu sene 4 günlük gezim sırasında hiç doğru düzgün insan görmedim. Yani çok fazla kalabalık da görmedim. Şu meşhur kapısı olan işte bar. Arkadaşlar hatta bunun da şöyle söyleyeyim, yani akşam da geçtik. Yani buradan hiç herhangi öyle bir hava cıvası falan filan yok yani. Öyle işte kapısı güzel bir bar diyebilirim. Gördüğünüz gibi nargileler falan her yerde.
Bayağı bir nargile kültürüne sahip bir yer diyebilirim. Birçok noktada yani böyle işte bizim kafelerimizde benzer kafeleri var. Çok böyle aşırı büyük, işte aşırı böyle işte ne bileyim devasa falan yapıları olan falan bir yer değil. Burası daha çok böyle tarihi dokusuyla güzel bir yer diyebilirim. Hatta genel olarak böyle bizim eski zamanlarımızın, eski Türkiye'mizin aslında olduğu yer gibi adlandırabilirim. Şöyle bir yeraltı pazarı var, çarşısı var diyeyim size. Eski tarihi bir çarşı belli ki. İçerisinde çok tarihi birçok şey var. Şöyle bir kapısı var. Açıyoruz tabii. İlerliyorum. Şöyle göstereyim size, tablolar vesaireler falan var arkadaşlar. Genel olarak zaten bunlar da hep el yapımı oluyor. Birçok şey zaten burada ya eski tarihi ya da el yapımı. Hani genel olarak fabrikasyon bir şey görmek çok da yani genel olarak mümkün değil diyebilirim. Hani genel olarak hep böyle el yapımı falan şeyler daha çok. Bu sanırsam Sameba'ya benziyor ama yok, değil. Hayır, başka bir kilise sanırım. Biraz önceki gezdiğimiz kilisenin el yapımı bir versiyonu olabilir. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle papaklar falan var bakın. Yani böyle, yani ben kendim de normalde şöyle söyleyeyim. Azeri Türkmen kökenli biriyim ve genelde bizim de böyle dedelerimizin falan taktığı papaklar bunlar. İşte burada da böyle bir kültür var. Zaten böyle Kars, Ardahan, Iğdır falan yöresine ait böyle bir yer diyebilirim. Yani çok yakın hani. İleride şöyle yemekleri vesaireleri falan tanıtacağım bölümlerde göreceksiniz. Zaten çok benzer yanlarımız var. Ve işte şöyle eski tarihi küpeler vesaireler, işte birçok işte bıçaklar vesaireler, birçok şey var. Şöyle daha ayrıntılı göstermeye çalışayım sizlere. Şöyle magnetler, çakmaklar falan var. Yani genel olarak işte bizim buradaki hediyelik eşya dükkanları gibi şeyler diyebilirim. Bakın şöyle sanırım bunların geleneksel kıyafetleri işte bu işte asker kıyafetleri falan olabilir eskiye ait. Magnetler falan var. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, genel olarak şehir çok ucuz. Hani öyle çok pahalı bir yer değil. Çok rahatlıkla gezebilirsiniz. Hatta Türkiye'dekinden daha ucuza birçok şey yiyebilirsiniz. Birçok şeyi zaten çok çok daha ucuza içebilirsiniz. Yani birçok şey çok çok ucuz, yani öyle söyleyeyim. Arkadaşlar, buraya gelirken de yapmamanız gereken en büyük şeylerden, yani hatalardan birini söyleyeyim. Buraya gelen arkadaşların kafasında bazı sorular var. Ve ben o soruları cevaplamak istiyorum. Kendimin de içerisinde hani benim de öyle sorularım vardı. Ondan dolayı muhtemelen sizin de böyle sorularınız olacak ve ben de size bunların cevaplarını vermeye çalışayım.
Arkadaşlar taksi kullanmanıza gerek var mı? Hayır, kesinlikle yok. Normal kredi kartınızın temassız özelliğiyle normal basıp havalimanından merkeze gidebilirsiniz ve birçok yere otobüsle bu şekilde gidebilirsiniz. Bu arada kart alırsanız 1 liraya kart almazsanız yaklaşık benim hesap ettiğim kadarıyla 2 liraya falan geliyor. Normal kredi kartıyla basarsanız. Ama normal zaten şehre taksiyle gitmeye kalksanız 50-60 liradan aşağı gidemezsiniz. Onu söyleyeyim size. Bunun dışında dediğim gibi orada sim kart almak için çok yüksek paralar vermeyin. Oradaki sim kartçıların hepsine bakın. Gösterdiğim hatta ilk sim kartçının bence en uygunu o 30-35 GB olan 15 liralık versiyonuydu. Bunun dışında şehre geldiğinizde dediğim gibi birçok yere metro gidiyor. Arkadaşlar bakın şimdi buradan az biraz daha ileriye gidelim. Göstereceğim şimdi size. Burası meydanı Tiflis'in. Genel olarak şöyle söyleyeyim size. Birçok yere otobüs vesaire gidiyor zaten. Dediğim gibi şöyle bir daha göstereyim. Burası şehrin meydanı. Şurada bir köprümüz var. Burası Meteki Church dediğimiz işte aslında Virgin Church diyorlar işte. Bakire Kilisesi mi? Öyle adlandırdıkları bir yer. Yani haritadan bakarak ismini o şekilde gördüm arkadaşlar. O şekilde size de aktarıyorum. Bakın şurada ileride sağ tarafta şöyle bir karşıya geçtikten sonra şu gördüğünüz kilisenin arka tarafı hemen orası metro. Yukarıya doğru sol taraftan böyle dümdüz yürüyerek şu yolu dümdüz karşıdan yürüdüğünüz zaman bu yolu devam ettirdiğiniz zaman normal arkası metro, metro ile her yere gidebilirsiniz. Alışveriş yapmak isteyen arkadaşlar AVM'lere vesairelere de oradan ulaşabilirler. Üniversiteye falan da gidiyor oradan. Su çok renk olarak aşırı kötü. Yani böyle yani çamur gibi. Fakat arkadaşlar şöyle söyleyeyim, inanın hiçbir koku yoktu. Yani bu neden bu kadar kötü bir rengi vardı bilmiyorum. Belki kumlar vesaireler, su akışkan bir su çünkü. Ondan dolayı bilmiyorum, kum mu fazla olan bir yer mi, ondan dolayı mı böyle bu rengi almış, hiç inanın bilmiyorum ama hani pis diyemem. Burada hatta turlar falan düzenleniyor arkadaşlar. Birçok kişi burada normal tur düzenliyor. Yani şurada ileride şeyler var. Tekneler falan var. Bunlar sizi gezdiriyor. Genel olarak 30 lira falan demişlerdi fiyatı, söyleyeyim. İlgilenen işte yapmak isteyen, öyle bir gezi yapmak isteyen arkadaşlar yapabilirler. Bu şekilde normalde burası merkez zaten noktası. Şuraları falan gezmenizi öneririm. Buralarda bayağı böyle küçük eski tarihi motifler vesaireler falan da bulunuyor. Buralardan yukarıya doğru ilerledikçe de Şöyle göstereyim. Merkezin çevresi ve etrafı zaten genel olarak. İleride bir teleferik var. İlerleyen videolarda onları da göstereceğim. Şimdi bu birinci bölüm olsun istiyorum. Hızlıca zaten ikinci bölümü, üçüncü bölümü, yemek vesaire bunların hepsini de atacağım. Elektronik almak isteyen arkadaşlar, elektronik eşya almak isteyen arkadaşlar için de ayrıca videolarımı atacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.